Şimdi çocuklar sizinle e, küçük bir etkinlik yapacağım. Bunun öncesinde yine güneşli oyuncaklarından şu evi göstermek istiyorum. Mesela e, bu evi nitelendirirken e, bir sürü şey kullanabilirim. E, benim ilk aklıma gelen oyuncak ev. E, mesela kapıyı nitelendirsek ne diyeceğiz? Pembe kapı. E, pencereleri şu ikisini kıyaslayarak nitelendirsek işte e, küçük pencere, büyük pencere, pembe çatı gibi bir sürü nitelendirme e, sıfatı kullanabiliriz. E, mesela bu nedir? Pembe makas, e, sarı kalem gibi. Şimdi sizin için e, hazırladığım bir etkinlik var burada. Şöyle resimler hazırladım. Bu resmi önce yapıştırıyorum. Evet. Şöyle ortalayayım. Ee, burada kaç tane ağaç var? İki ağaç. Bu bir e, sıfattır çocuklar. Buradaki sıfat ikidir. Sayı olarak nitelendirdiği için. İki ağaç. Ne var e, ağaçların üzerinde? Elma var. Nasıl ağaç? Elmalı ağaç. Nasıl yani e, ne de, ne diyebiliriz başka? Güzel ağaç ya da ağaçlar. E, renk olarak söylersek yeşil ağaç. Devam ediyorum. <clears throat> Şöyle bir limon. Evet. Resmi yapıştıralım. Nasıl limon? Sulu limon. Nasıl limon? Yarım limon. Nasıl limon? Kabuklu limon. Nasıl limon? Taze limon. Nasıl limon? Ekşi limon. Buradaki nasıl sorusunu sorduğumda aldığım cevaplar işte sulu, kabuklu, ekşi, yarım, taze gibi kelimeler. Buradaki isim nedir? Limon. Nasıl sorusunu sorduğumda aldığım yanıt nedir? Yarım. Bu da sıfat yani ön addır.